Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda başlıktan da gördüğünüz gibi Azerbaycan'a özel bir araba yaptım. Video başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu sizden tam altı yüz like bekliyorum. Eğer altı yüz like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Şimdi hemen size arabayı göstereyim. Araba çok güzel bir araba. Bayağı uğraştım yapmak için. Hemen gösteriyorum ve gösterdim. Şimdi arkadaşlar arabanın özelliklerini söyleyeceğim size. Araba Lada, zaten biliyorsunuzdur bu arabayı. Azerbaycanlı arkadaşlarımızın çok sevdiği bir araba. Kim modifiyesini de böyle yapıyorlar genelde. Bu video fikrini de bir takipçim bana verdi. Azerbaycanlı bir kardeşim. Buradan da selam olsun ona. Dedi ki abi işte Azerbaycan'a özel bir araba var Lada, böyle aynı bu şekilde modifiyesi dedi. Böyle bir araba yapar mısın dedi. Ben de yaptım ki bence gayet güzel oldu bu arada. Yani şu öndeki bayrağı falan çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Birazdan nasıl yapıldığını da göstereceğim size. Şimdi araba hakkında birkaç bilgi vereyim. Birincisi Azerbaycanlı arkadaşlarımız böyle modifiyeyi çok seviyormuş. Yani önü böyle kaldırıp arkayı böyle basmak falan onların çok hoşuna gidiyormuş. En azından arkadaşımız öyle dedi bana. Şu yanları Azerbaycan yazıları falan yazdım. Böyle kalp şeyleri yaptım. İki devlet bir millet. Yani kardeşimiz onlar bizim. Onun için böyle şeyler güzel bence. Şimdi arabanın içini göstereyim. Lada'yı daha önce hiç görmeyenler için. Şöyle arabanın içini göstereyim size. Arabanın içi baya güzel bu arada. Çok eski değil en azından. Benim hoşuma gittiği için şöyle göstereyim sağını solunu. Koltuk yapısı falan baya güzel. Yani benim çok hoşuma gitti. Bu arabanın bir de drift performansı çok güzel. İlk önce hızını göstereceğim. Sonra hızdan sonra bir drift atacağız. Şöyle bir hızı var yani iki yüz kilometre hızla çıkıyor kolay bir şekilde. Size bunun driftini göstermek istiyorum. Bunun asıl güzel yanı drifti. Çok güzel drift atıyor bu araba. Bu arabanın drifti çok fazla meşhur yani. Bu arabayı neredeyse herkes drift için alıyor. Böyle alıp modifiye ediyorlar, drift atıyorlar Azerbaycan'da büyük ihtimalle. Yani benim anladığım kadarıyla bu. Çünkü araba çok güzel drift atıyor. Şöyle arabayı yaklaştır abi. Çok güzel olmadım yalnız var ya. Jantlarını fark etmişsinizdir. Özel olarak mor yaptım çünkü mor çok yakıştı bu arabaya. Ya normalde siyah yapıp bırakacaktım. Ama mor aşırı derecede yakıştı ve ben de mor yapmak istedim. Şöyle gel abi. Öndeki Azerbaycan bayrağı çok güzel oldu. Bir de arkadaşlar Azerbaycan bayrağının yapımı bu kadar zor değilmiş. Hani ben biraz abarttım böyle. Yani biraz uzun sürdü benimki ama normalde çok kısa bir şekilde yapılırmış. Zaten Türk bayrağına çok benziyor Azerbaycan bayrağı. Onun için yapımı da çok güzel. Gel abi şöyle, üf, şu arabanın güzelliğine bak be. Bu arabayla yarış da yapabilirim istiyorsanız. Lütfen yorumları belirtmeyi unutmayın. Yani ne yapmamı istiyorsanız söyleyin. Ki bu arabayı birazdan birisine hediye edeceğim bu arada. Yani aynısını yapacağım yine ama bunu birisine hediye edeceğim. Çünkü ben yaptığım arabaları genelde kendim kullanmıyorum. Online'a girip falan birilerine hediye ediyorum. Bu arabayı da aynı şekilde birine hediye edeceğim. Dünkü videoyu herkes çok yorum atmış, demişti abi arabayı bana ver falan diye. Yani videonun sonuna kadar izle, izliyor musunuz bilmiyorum ama videonun sonunda zaten birine hediye etmiştim. Büyük ihtimalle kimse bu videonun sonuna kadar izlemiyor. Lütfen bu videonun da sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Çünkü bu arabayı videonun sonunda birisine hediye edeceğim. Lütfen yorumlara şey yazmayın. Abi işte o arabayı bana ver falan filan diye. Çünkü araba gidecek. Bence güzel bir araba oldu. Şöyle gel abi. Bu arabanın son bir özelliğini göstereceğim. Bu özelliği çok güzel abi. Şöyle A V D'yi aldık, tamam mı? dört çarpı dörde. Geri geri gel.
O abi şuna baksana, geri geri efsane bir yuvarlak çiziyor. Çok güzel abi. Arabanın bu arada motoru fullledim yani. Şu anda en son motorda. Bence gayet güçlü bu arada. Keşke bizim ülkede de kendi arabamız olsa bak. Mesela Azerbaycan'ın Lada marka arabası var. Ama Türkiye'nin yok. Keşke Türkiye'de güzel bir araba yapsa. Umarım inşallah ileride güzel bir arabamız olacak bizim de. Şöyle gel abi. Gerçi bu araba bizim de arabamız sayılır. Yani sonunda sonuçta iki devlet bir millet. Hani bizim de arabamız sayılır. Bence gayet güzel bir araba bu arada. Siz de beğendiyseniz lütfen yorumları belirtmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar like atarsanız çok mutlu olurum. altı yüz like gelirse eğer böyle arabaların modifiyelerinin devamı gelecek. Modifiye delisi serisinin devamı gelecek yani. Bir de içten drift atarsak bu arabayı birisine hediye edebiliriz. İçten drift, o abi içi pert olmuş yalnız. İçi güzel ya, benim içi çok hoşuma gidiyor. Yani aynı böyle yarış arabaları gibi böyle. Çok güzel bence. Biraz eski kabul ediyorum çünkü araba yeni bir araba değil, eski bir araba. Ama harbiden eski olmasına rağmen benim çok hoşuma gidiyor. Bu arabayı belki Tofaş'la kapıştırabiliriz yani Tofaş mı hızlı, bu araba mı hızlı? Eğer böyle şeyler istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Bir de şöyle bir şey var bakın, yola basıyorum. Gaza bastığımda araba ön kaldırıyor. Harbiden güzel oluyor. Jantlar var ya, çok hoşuma gitti. Bebek gibi oldu jantlar. Azerbaycanlı arkadaşlarımızı yorumlara bekliyorum. Eğer Azerbaycanlıysanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Zaten Azerbaycanlı e, kişileri ben çok seviyorum. Kardeşimizdir hepsi. Bu arada bayağı yorum atın dedim ama harbiden atmıyorsunuz bazen. Yani mesela dünkü videoya çok az yorum geldi. Nedenini bilmiyorum. Bayağı kişi izlemiş. Like da az geldi mesela. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Çok istiyordunuz o arabayı, Şimşek McQueen'i, ama like atmadınız, üzdünüz beni. Umarım bu video güzel bir like gelir dediğim gibi. Şöyle geri geri gel. Bu arada ben buraya almamışım. Şu anda fark ettim. Neden almadım ben de bilmiyorum ama. Neyse yeni aldım. Burayı kullanırım artık. Şöyle kalbimize basalım. Şimdi ben bu arabayı birisine hediye edelim. Çünkü kendim kullanmıyorum genelde yaptığım arabaları. Hediye ediyorum millete. Onun için şimdi ben bu arabayı birisine hediye edelim. Ondan sonra da hediye ettikten sonra da bu arabayı nasıl yaptığımı size göstereyim. Zaten kısa bir video çektim modifiye esnasında. Onu da göreceksiniz. Siz de böyle arabalar yaparak bana Instagram'dan atabilirsiniz. Dün Şimşek McQueen videosundan sonra bayağı kişi bana Instagram'dan yazdı. Bana Şimşek McQueen yapıp fotoğraflarını attılar. Herkes çok güzel yapmış. Bu videoda öyle bir şeyler yapabilirsiniz. Şimdi ben bu arabayı birisine hediye edelim. Ondan sonra da nasıl modifiye ettiğimi size göstereyim. Evet arkadaşlar, online'a girdim. Şimdi bu arabayı birisine hediye edeceğim. Şu anda şu an girdiğim odada bir kişi var kralında. Bu arkadaşımıza bu arabayı hediye ediyorum. Hayrını görsün. Bence güzel bir araba oldu. Umarım güzel beğenir bu arabayı. bir liraya satıyorum. Hediyem olsun. Umarım güzel günlerde kullanır. Bence gayet güzel bir araba bu arada. Kabul etti. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi hemen bu arabayı nasıl yaptığımı size göstereyim. Bence gayet güzel oldu bu arada. Umarım beğenir bu arada Kral adındaki arkadaşımız bu arabayı. Bu arada arkadaşlar oyunda nokta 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 isimli insanları görünce lütfen kibar bilo demeyin. Çünkü ben online'a girmiyorum. Sadece böyle videolarda esnasında böyle kısacık bir şekilde giriyorum. Arabamıza hediye ediyorum ve çıkıyorum hemen. Onun için lütfen online'a girip işte kibar bilo kibar bilo demeyin. Çünkü birkaç kişi gördüm demiş öyle şeyler. Bu arabayı da sattığımıza göre şimdi arabanın nasıl yapıldığını göstereyim. Bu arada araba var ya, bebek gibi duruyor, bebek. Şöyle önden son bir kez göstereyim. Azerbaycan bayrağı çok güzel ya harbiden. Arabamızı son kez görüyoruz böyle. Ve şimdi hemen arabanın nasıl yapıldığına hemen geçelim.